Tekrar hoş geldiniz. Bugün pratik, basit ve şaşırtıcı derecede etkili bir şeyle güçlü bir adım atıyoruz. Ama önce kişisel bir soru. Görme yeteneğinizde ince değişiklikler fark ettiniz mi? Belki de eskisi kadar net değil. Etiketleri okumak zorlaşıyor. Gece araba kullanmak daha stresli hale geliyor. Hatta odanın karşısındaki tanıdık yüzleri tanımak bile bir saniye daha uzun sürüyor. Başlangıçta sinir bozucu olabilir. Ancak birçoğu için bu durum daha da kötüleşir. 50 yaşın üzerindeki 12 milyondan fazla Amerikalının şu anda önemli görme sorunlarıyla karşı karşıya olduğunu biliyor muydunuz? Ve milyonlarcası için bu sorunlar trajik bir şekilde kalıcı görme kaybına veya hatta körlüğe yol açabilir. Bu, kademeli ilerlemesi nedeniyle daha da zorlaşan acı bir gerçek. Bir gün bir menüyü okumak için gözlerinizi kısarsınız. Ertesi gün bir adımı yanlış atarsınız. Siz farkına bile varmadan o çok değer verdiğiniz özgürlükler, araba kullanmak, okumak, hatta en sevdiğiniz yemekleri hazırlamak elinizden kayıp gitmeye başlar. Görme yeteneğini kaybetmek sadece bozuk görme ile ilgili değildir. Özgüveninizi, bağımsızlığınızı ve dünya ile olan hayati bağlantınızı etkiler. Ama umudun gerçekten parladığı yer burası. Çoğu durumda bu düşüş yavaşlatılabilir, hatta tersine çevrilebilir. Ve en güçlü araçlarınızdan biri bir reçete veya bir prosedür değil. Tabağınızdaki yiyeceklerdir. Aynen öyle. Gözlerinizin yaşlandıkça belirli beslenme ihtiyaçları vardır. Bugün, olgunlaştıkça görme yeteneğinizi güçlendirdiği kanıtlanmış 7 basit, bilimsel olarak desteklenmiş yiyeceği açıklıyorum. Bunlar herhangi bir markette kolayca bulunabilir. Tamamen bir yaşam tarzı değişikliğine ihtiyacınız yok. Sadece küçük adımlarla başlayın ve tutarlı olun. Eğer bu size ihtiyacınız olan rehberlik gibi geliyorsa, kanalımıza abone olun. Uzun yıllar boyunca zinde, güçlü ve bağımsız kalmaya kararlı yaşlılar için anlaşılır, güvenilir tavsiyelerden oluşan bir kaynak oluşturuyoruz. Öyleyse, oturun ve bu 7 olağanüstü yiyeceği keşfedelim. Çünkü gözlerinizi beslemek için asla geç değildir. Güvenin bana, bunu duymak isteyeceksiniz. Kırmızı biber, görme yeteneğinizin günlük kalkanı. Şimdi muhtemelen sayısız kez yanından geçtiğiniz bir şeyle başlayalım. Parlak, çıtır, tatlı kırmızı biber. Belki de biber mi, gerçekten mi, diye düşünüyorsunuz. Ama sıradan görünüşlerinin sizi aldatmasına izin vermeyin. Bu canlı sebzeler, yaşlanan görme yeteneğinizi korumak için şaşırtıcı derecede güçlüdür. İşte nedeni. Kırmızı biber C vitamini ile doludur. Tek bir büyük kırmızı biber, günlük C vitamini ihtiyacınızın %20'sinden fazlasını sağlar. Bu, bir portakaldan 7 kat daha fazladır. Bu önemlidir. Çünkü C vitamini yaşa bağlı göz hasarına karşı önemli bir savunmadır.
Yaşlandıkça gözlerimiz, zararlı moleküllerin veya serbest radikallerin sağlıklı göz hücrelerine saldırdığı bir süreç olan oksidatif stresle mücadele eder. Zamanla bu durum katarakt, bulanık görme ve makula dejenerasyonuna yol açabilir. Ancak C vitamini bir kalkan görevi görür. Bu molekülleri nötralize eder ve ciddi hasar meydana gelmeden gözlerinizdeki hassas kan damarlarını korur. Amerikan Optometri Derneği araştırmaları, tutarlı C vitamini alımının katarakt riskini %33'e kadar azaltabileceğini göstermektedir. Bu önemli bir etkidir. Önlemenin yanı sıra C vitamini, gözlerinizin yapısını ve gücünü korumak için hayati önem taşıyan kollajen üretimini de destekleyerek keskin ve net görüş sağlar. Ayrıca kırmızı biberler, vücudunuzun A vitaminine dönüştürdüğü ve kornea sağlığı ve gece körlüğünü önlemek için gerekli olan beta-karoten içerir. Basitçe nasıl tüketilir? Kırmızı biberi şeritler halinde kesin ve hızlı, göz dostu bir atıştırmalık olarak humusa batırın. Çifte fayda sağlayacaksınız. Biberden C vitamini ve humus içindeki nohuttan A vitamini emilimini artıran çinko. Sıcak bir seçenek için kırmızı biber dilimlerini 200 C'de hafifçe zeytinyağı gezdirerek fırında kızartın. Hafif kavurma aslında antioksidanların biyoyararlanımını artırır. Yani vücudunuz daha fazla faydalı bileşik emer. Gözleriniz için basit, lezzetli ve inanılmaz derecede etkilidir. Bu yüzden bir dahaki sefere alışveriş yaparken birkaç kırmızı biberi sepetinize atın. Gözleriniz size minnettar kalacak. Chia tohumları, göz korumasının küçük devleri. Sırada küçük ama güçlü bir şey var. Chia tohumları. Bu minicik tohumlar önemsiz görünebilir. Ancak özellikle 60 yaşın üzerindeyseniz, gözleriniz için en hayati müttefiklerden biri olabilirler. Pek çok kişinin sahip olduğunu bilmediği bir durumu ele alalım. Yüksek göz basıncı. Bu kulağa zararsız geliyor. Ancak sessizce glokoma, yaşlılarda körlüğün önde gelen bir nedenine yol açabilir. Glokomu bu kadar sinsi yapan şey, erken semptomlarının olmamasıdır. Görme hasarı zaten oluşana kadar ağrı hissetmez veya hiçbir şey fark etmezsiniz. Ancak chia tohumları güçlü bir önleyici tedbir sunar. Bol miktarda alfa-linolenik asit, ALA, bitki bazlı bir omega 3 yağ asidi içerirler. Birçok çalışma, bu omega 3'lerin göz içi basıncını düşürebildiğini, iltihabı azaltabildiğini ve retinaya kan akışını iyileştirebildiğini göstermiştir. Bu, chia tohumlarının sadece glokoma karşı korumakla kalmayıp, gözlerinizin her gün daha iyi performans göstermesine aktif olarak yardımcı olduğu anlamına gelir. Hepsi bu kadar değil. Chia tohumları aynı zamanda yaşlı yetişkinler için yaygın bir sorun olan kuru, tahriş olmuş gözlerle de mücadele eder. İster artan ekran süresi ister gözyaşı üretimindeki doğal bir azalma olsun, kuru gözler yanma, batma ve sürekli yorgunluğa yol açar. Çözüm, daha fazla göz damlası değil, daha fazla dahili hidrasyon olabilir. Chia tohumları kendi ağırlıklarının 10 katına kadar su emebilir. Bu da onları vücudunuz ve gözleriniz için doğal bir iç nemlendirici yapar. Zahmetsizce nasıl dahil edilir?
Yatmadan önce 2 yemek kaşığı chia tohumunu bir bardak badem sütü veya Hindistan cevizi suyuna karıştırın. Gece boyunca buzdolabında bekletin. Sabaha kadar sindirimi kolay, puding benzeri pürüzsüz bir kıvam elde edeceksiniz. Retinanızı desteklemek için, fazladan antioksidanlar için birkaç yaban mersini ekleyin. Karmaşık hazırlıklar, egzotik malzemeler yok. Sadece gözlerinizin güçlü, nemli ve sessiz hasardan korunmasına yardımcı olan nazik bir günlük alışkanlık. Bu kadar küçük bir şeyin neler başarabileceği gerçekten inanılmaz. Deniz yosunu. Retinal sağlık için okyanusun sırrı. Şimdi karadan denize doğru bir yolculuk yapalım ve genellikle göz ardı edilen sessiz bir süper gıdayı keşfedelim. Deniz yosunu. Balık değil, kabuklu deniz ürünleri değil, sushi rulolarında yaygın olarak bulunan o ince yeşil yapraklar. Birçoğunun farkında olmadığı şey, deniz yosununun, gözünüzün keskin, ayrıntılı görmeden sorumlu kısmı olan retinanızı korumak için anahtar olabileceğidir. Yaşlandıkça retina hasara karşı daha duyarlı hale gelir ve yaşa bağlı makula dejenerasyonu, YBMD, önemli bir tehdit oluşturur. YBMD, 50 yaş üstü kişilerde önde gelen görme kaybı nedenidir ve bir kez başladığında okuma, araba kullanma veya yüzleri tanıma yeteneğinizi hızla elinizden alabilir. Ancak deniz yosunu burada gerçekten parlar. DHA ve EPA'nın en zengin bitki bazlı kaynaklarından biridir. Bu iki spesifik omega 3 yağ asidinin retina sağlığını desteklediği ve göz içi iltihabını azalttığı kanıtlanmıştır. Somon genellikle omega 3'lerle ilişkilendirilse de sadece 100 gram deniz yosunu tipik bir balık porsiyonundan daha fazla omega 3 sağlayabilir. DHA sadece yardımcı olmakla kalmaz, esastır. Amerikan Oftalmoloji Akademisi'nin araştırmaları, daha yüksek DHA alımına sahip bireylerin YBMD geliştirme riskinin daha düşük olduğunu ve genel görsel fonksiyonlarının daha üstün olduğunu göstermektedir. Deniz yosunu ayrıca başka bir yaygın sorunla da mücadele eder. Kuru, tahriş olmuş gözler. İçindeki omega 3'ler, gözlerinizi nemli ve rahat tutan doğal tabaka olan gözyaşı filmini iyileştirir. Bir çalışma, tutarlı omega 3 alımıyla kuru göz semptomlarında %45'lik dikkate değer bir iyileşme göstermiştir. Bu gerçekten hayat değiştiren bir durumdur. Deniz yosununu pratik kullanma yolları. 1 ila 2 yemek kaşığı kurutulmuş deniz yosunu pulunu salatalarınıza, çorbalarınıza veya hatta sabah kahvaltılık yumurtalarınıza ekleyin. Neredeyse tatsızdırlar ancak besin açısından yoğunlardır. Başka bir basit yöntem. Birkaç deniz yosunu yaprağını düşük sıcaklıkta hafifçe zeytinyağı gezdirerek kavurun. Bu, yağ asitlerini korur ve hoş, fındıklı bir çıtırtı ekler. Daha da fazla destek için, omega 3 emilimine yardımcı olan E vitamini açısından zengin avokado ile eşleştirin. Karmaşık tariflere ihtiyacınız yok. Sadece buraya bir tutam, oraya bir şerit. Görme yeteneğiniz söz konusu olduğunda, az miktarda deniz yosunu çok iş başarır. Papaya, Göz hasarına karşı tropikal bir kalkan. Şimdi de göz sağlığı için en sulu, en az değer verilen meyvelerden biri, papaya. Çoğu insan papayayı tropikal lezzeti ve kremsi dokusu için sever. Ancak birçoğunun fark etmediği şey, özellikle yaşlandıkça gözleriniz için ne kadar dikkat çekici faydaları olduğudur. Gözlerimiz sürekli olarak, zararlı serbest radikallerin her geçen gün göz dokularını yavaş ve sessizce parçaladığı oksidatif stresle mücadele eder. Bu, katarakt ve makula dejenerasyonunun birincil nedenidir. Ancak papaya burada devreye giriyor. Doğanın en güçlü antioksidanlarından biri olan C vitamini ile dolup taşıyor. Tek bir orta boy papaya, önerilen günlük alımınızın %20'ünden fazlasını içerir. Bu, bir portakaldan alacağınız C vitamininin 2 katıdır. C vitamini, yaşla birlikte daha kırılgan hale gelen gözlerinizdeki hassas kan damarlarını korumak için çok önemlidir. Bu damarlar zayıfladıkça görme sorunları, özellikle katarakt riski artar. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'ne göre, diyetlerinde daha yüksek C vitamini düzeyine sahip bireylerin katarakt geliştirme riskinin %30 daha düşük olduğu bulunmuştur. Bu önemli bir rakam ve papayayı düzenli diyetinizin bir parçası haline getirmeniz için ikna edici bir nedendir. Ama dahası da var. Papayadaki C vitamini, gözlerinizi UV ışınlarının zararlarından da korur. Güneşlenmiyor olsanız bile, gözleriniz her gün UV ışınlarına maruz kalır. İster dışarıda yürüyor, ister pencere kenarında oturuyor, ister araba kullanıyor olun. Zamanla bu maruz kalma retinanın bozulmasına ve kalıcı hasar riskinizi artırmasına neden olabilir. Papaya doğal bir kalkan görevi görerek bu hasarı yavaşlatır ve hassas göz dokularını daha uzun süre güçlü tutar. Basit bir şekilde nasıl tüketilir? Yarım olgun papayayı bir avuç taze ıspanak ve biraz misket limonu suyu ile karıştırın. Sadece C vitamini değil, aynı zamanda mavi ışıktan korunma ve retinayı destekleme konusunda bilinen besin maddeleri olan ıspanaktan lutein ve zeaksantin de alacaksınız. Gözlerinizi çok yönlü besleyen pürüzsüz, ferahlatıcı bir içecektir ve hazırlanması sadece 5 dakika sürer. Eğer görme yeteneğinizin bulandığını, daha sık gözlerinizi kıstığınızı veya parlak ışıkların daha sert göründüğünü fark ettiyseniz, bu kremsi, canlı meyve gözlerinizin tam da ihtiyaç duyduğu destek olabilir. Nohut, gece görüşünüzü geri kazanın. Güneş battıktan sonra görme yeteneğinizin belirgin şekilde kötüleştiğini fark ettiniz mi? Belki alacakaranlıkta araba kullanmak daha riskli geliyor ya da loş ışıklı restoranlar, menüyü okumanın neredeyse imkansız olması nedeniyle zorlayıcı hale geliyor. Bu sadece yaşlanmanın bir işareti değil. Gözlerinizin karanlığa adapte olması için çok önemli bir mineral olan çinko eksikliğine işaret edebilir. İşte nasıl çalıştığı. Çinko, karaciğerinizin A vitaminini retinanıza iletmesine yardımcı olur. Burada A vitamini, gözlerinizi ışıktan koruyan ve düşük ışıkta işlev görmesini sağlayan bir pigment olan melanini üretmek için kullanılır. Yeterli çinko olmadan bu süreç aksar.
Gözleriniz ışık değişimlerine doğru şekilde uyum sağlayamaz ve bunun sonucunda bulanık görme, parlama hassasiyeti ve gece görme zorluğu ortaya çıkar. Şimdi ilginç kısım geliyor. Humusta sıklıkla bulunan yumuşak, fındık benzeri baklagiller olan nohutlar, özellikle yaşlı yetişkinler için en iyi doğal çinko kaynaklarından biridir. Sadece bir fincan pişmiş nohut, günlük çinko ihtiyacınızın yaklaşık %25'ini sağlar. Ve Ulusal Göz Enstitüsü'nün bir araştırmasına göre, çinko alımını sadece 2 mg artırmak, yaşlanan yetişkinlerde karanlığa adaptasyonda %50'lik bir iyileşme sağlamıştır. Bu kadar küçük bir diyet değişikliği için büyük bir farktır. Ayrıca, birçok yaşlı yetişkinin çinko eksikliği yaşadığı ve bunu bilmediği de belirtilmelidir. Bu durum, sadece kötü gece görüşü değil, aynı zamanda hızlanmış retina dejenerasyonu riskini de artırır. İyi haber şu ki, nohut hazırlaması kolay, uygun fiyatlı ve inanılmaz derecede çok yönlüdür. İşte basit ve lezzetli bir fikir. Bir fincan pişmiş nohutu biraz zeytinyağı, bir tutam zerdeçal ve karabiberle karıştırın, ardından altın rengi ve çıtır olana kadar fırında kızartın. Çıtır, çinko açısından zengin bir atıştırmalık elde edeceksiniz. Zerdeçal, çinko ile birlikte iltihapla mücadele eden doğal bir bileşik olan kurkumin içerir. Ek bir destek için, servis yapmadan önce üzerine biraz limon suyu sıkın. Limondaki C vitamini çinko emilimini artırır. Küçük bir yemektir. Ancak gece görüşünüz için önemli bir fark yaratabilir. Sardalye, göz yorgunluğu ve iltihabına karşı değerli müttefikiniz. Eğer görme yeteneğiniz bulanık hissediyorsa veya gözleriniz gün içinde kolayca yoruluyorsa, öğünlerinizde güçlü bir içeriği kaçırıyor olabilirsiniz. Bu küçük, gümüş renkli balıklar genellikle somon veya ton balığı lehine göz ardı edilir. Ancak görme yeteneğinizi korumak söz konusu olduğunda, özellikle yaşlandıkça, sardalyeler var olan en çok hafife alınan yiyeceklerden biri olabilir. İnanılmaz derecede omega 3 yağ asitleri, özellikle DHA ve EPA açısından zengindirler. Bunlar, göz içindeki iltihabı azaltır ve retinaya sağlıklı kan akışını destekler. Bu çok önemlidir. Çünkü iltihap, yaşlı yetişkinlerde görme kaybının en büyük gizli nedenlerinden biridir. Gözlerinizde hafif bir iltihap bile retina fonksiyonunun bozulmasına yol açabilir ve bu da yaşa bağlı makula dejenerasyonu, AMD, riskinizi artırır. AMD, gözünüzün merkezi görme alanını yavaşça hasara uğratan bir durumdur. British Journal of Ophthalmology'e göre, daha yüksek omega 3 alımına sahip bireylerin AMD geliştirme riskinin %39 daha düşük olduğu görülmüştür. Ve sardalyeler sadece omega 3'lerle dolu değildir. Aynı zamanda birçok yaşlı yetişkinin eksiklik çektiği bir besin maddesi olan büyük bir D vitamini dozu sağlarlar. Bir küçük konserve sardalye, günlük D vitamini ihtiyacınızın neredeyse 2 katını sunar. Ve bu önemlidir. Çünkü D vitamini bağışıklık fonksiyonunu düzenlemeye ve hem kemiklerinizi hem de gözlerinizi etkileyen iltihaplanma türünü azaltmaya yardımcı olur.
Eğer artan parlama hassasiyeti, metne odaklanmada zorluk veya ekran kullanımından kaynaklanan göz yorgunluğu yaşıyorsanız, bunlar kronik göz iltihabının erken belirtileri olabilir. Sardalyeler, buna karşı savaşmak için basit bir yol sunar. Kolayca nasıl tüketilir? Bir kutu sardalyeyi ısıtın ve bir dilim tam tahıllı ekmek üzerine servis yapın. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirin, taze maydanoz serpin ve biraz limon suyu sıkın. Limonun C vitamini, gözlerinize sağlıklı kan akışını daha da destekler. Basit malzemeler, telaş yok ve her lokma gözlerinizin keskin kalmasına yardımcı olur. Sardalyeler gösterişli olmayabilir. Ancak tutarlı tüketildiğinde etkileri inkar edilemez. İstiridye, görme netliği için en üstün çinko gücü. Bugünkü listemizdeki son yiyecek, bizi okyanusun derinliklerine götürüyor. Ve gözlerinizin işlev görmesi için vazgeçilmez olan bir mineralin en zengin kaynaklarından biridir. İstiridye. İstiridyeler lüks bir yiyecek gibi görünse de, göz sağlığı için gerçekten bir kabuk içindeki ilaç gibidir. Neden mi? Çünkü çinko ile doludurlar. Çinko, yaşlandıkça keskin görme yeteneğini korumada merkezi bir rol oynar. A vitamininin retinanıza ulaşmasını sağlar. Burada A vitamini, gözlerinizi ışık hasarından koruyan bir pigment olan melanin üretmek için kullanılır. Yeterli çinko olmadan, gözleriniz bu hayati savunmayı kaybeder ve bunun sonucunda düşük ışıkta görme zorlukları, zayıflayan gece görüşü ve makula dejenerasyonu ile katarakt için önemli ölçüde artan risk ortaya çıkar. Amerikan Optometri Derneği'ne göre, çinko alımının artırılmasının ileri düzey AMD riskini %25'e kadar azalttığı gösterilmiştir. Ve şunu da ekleyelim. Sadece 6 orta boy istiridye, önerilen günlük çinko alımınızın %50'ünden fazlasını sağlar. Bu, diğer tüm yiyeceklerden açık ara daha fazladır. Loş ışıkta görmekte zorluk çektiğinizi veya parlama hassasiyetinizin arttığını fark ettiyseniz, farkında olmadan çinko eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Ve eğer göz ameliyatı, lazer tedavisi veya uzun süreli tahriş geçirdiyseniz, çinko doku onarımını ve iyileşmesini de destekler. İstiridyeler, bu iyileşme sürecine yardımcı olmak için doğal bir yol sunar. İstiridye yemeye yeni başlıyorsanız, çiğ yemek zorunda değilsiniz. Hafifçe buharda pişirilmiş veya nazikçe ızgarada pişirilmiş olarak deneyin. Bu, çinko içeriğini korurken dokusunu daha yumuşak hale getirir. Lezzetini artırmak için üzerine biraz sirke ve doğranmış arpacık soğanı ekleyin. Ek bir antioksidan takviyesi için, retinayı mavi ışık hasarından koruyan iki bileşik olan lutein ve zeaksantin açısından zengin buharda pişirilmiş ıspanakla servis edin. Yani evet, istiridyeler süslü bir yemek gibi görünebilir. Ancak gözleriniz için tabağınıza ekleyebileceğiniz en etkili doğal araçlardan biridir. Ve listemizin güçlü, berrak ve en güçlü besin maddelerinin bazen en basit kaynaklardan geldiğini hatırlatan harika bir sonucudur. Görmeniz, hayatınız, sürekli harekete çağrı.
Bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz, size basit ama önemli bir mesaj iletmek istiyorum. Teşekkür ederim. Sağlığınızı önceliklendirdiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bu zamanı ayırdığınız için teşekkür ederim. Çünkü görme yeteneğinizi korumak sadece net görmekle ilgili değildir. Dolu dolu yaşamakla ilgilidir. Torunlarınıza yatmadan önce hikayeler okuma, gün batımının güzelliğinin tadını çıkarma, güvenle araba kullanma ve hayatınıza anlam katan faaliyetleri benimsemeye devam etme sevincidir. İyi haber ne mi? Bir mucizeye ihtiyacınız yok. Sadece tutarlılığa ihtiyacınız var. Gözlerinizi içeriden besleyen küçük, günlük seçimler. Birkaç dilim kırmızı biber, bir kaşık chia pudingi, deniz yosunlu bir salata. Bu eylemler önemsiz görünebilir. Ancak birikirler ve zamanla büyük bir fark yaratabilirler. Bu yüzden, görme yeteneğinizle ilgili endişeleriniz varsa veya zaten değişiklikler fark ettiyseniz, lütfen gecikmeyin. Gözlerinize bakmanın en iyi zamanı 10 yıl önceydi. İkinci en iyi zaman ise bugündür. Bu video yardımcı olduysa, lütfen beğenmeyi, bir arkadaşınızla paylaşmayı veya aşağıya yorum bırakmayı düşünün. Bu yiyeceklerden hangisini ilk denemek istediğinizi bize bildirin. Sizden haber almayı çok seviyoruz. Ve yaşlandıkça zinde, güçlü ve bağımsız kalmakla ilgili daha fazla bilgi edinmek isterseniz, abone olmaktan çekinmeyin. Ücretsizdir ve gerçekten önemli olan bilgileri size ulaştırmaya devam etmemizi sağlar. Bir dahaki sefere kadar vücudunuza, gözlerinize ve kendinize iyi bakın. Bu yolculukta yalnız değilsiniz.